Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bamyadan hazırladığım çok pratik, çok da lezzetli bir tarifi paylaşacağım. Bir o kadar da hafif bir lezzet. Büyük bamyaları önce baş kısımlarını temizleyip sonra ortadan ikiye doğruyorum. üç yüz elli gram bamya kullandım. Özellikle büyük olanlarını, yumuşak olanlarını seçtim. Yumuşak olan bamyalar çok çabuk pişiyor. Bugün sizlere bamya kızartması tarifi hazırlayacağım. Bamyayı kızartıp nasıl hem hafif hem de pratik oluyor <laughs> diyebilirsiniz. Çok az yağda, zeytinyağında kızartacağım. Bamyalar hazır. Sıra geldi kızartmaya. Zeytinyağını tavaya aldım. Sonra bamyaları ekledim. İçerisine bir çay kaşığı kadar kaya tuzu ilave ettim. Ara ara karıştırarak, kontrol ederek normal bir biber kızartır gibi bamyayı kızartacağım. Bamyanın sertliğine göre pişirme süresi azalıp kısalabilir. Seçtiğiniz zaman bamyaları özellikle yumuşak olanları tercih etmenizi öneririm. Daha önce bamya kızartması hiç pişirmediyseniz. Bamya kızarınca tadı çok farklı oluyor yemeğinden. Pişirenler bilir. Daha önce denemeyenler de zaten denediğinde görecek. Bamyayı kızarttım. Ocağın altını kapatıyorum. Üzerine yarım limonun suyunu ekliyorum. Limon biraz çekirdekliymiş, tek tek içerisinden ayıkladım. Bamya hazır, soğumaya bırakıyorum ve diğer malzemeleri hazırlayacağım. Bamya soğurken bir tane pembe domates kullandım. Orta boy domates, kabuğunu soymadan, sert olduğu için küçük küçük doğruyorum. Pembe domatesle sos hazırlayacağım. Dilediğiniz domatesi kullanabilirsiniz, hangisi evde varsa. dört diş de irili ufaklı sarımsak kullandım. Sarımsak miktarını damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. dört diş gayet yeterli.
Tavaya sarımsağı, sonra domatesi alacağım ve sosu hazırlayacağım. İçerisine biraz da zeytinyağı ekledim. Bir çay kaşığı da tuz ilave ettim. Her zamanki gibi kaya tuzu. Sarımsak ve domatesi pişirmeye başladım. Domates yumuşayıncaya kadar pişireceğim. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ekledim. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı karabiber ekledim. Karabiber ve pul biber miktarını yine damak tadınıza göre, acı ne kadar seviyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Ben biraz acılı hazırlıyorum tarifleri. Soğutmuş olduğum bamyaları servis tabağına alıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı dolusu yoğurt ekliyorum. Yoğurt miktarını bol tutabilirsiniz. Çok yakışıyor yoğurt. Ben çok kapatmak istemedim bamyaların üzerine. Sonra hazırladığım domates sosu, sarımsaklı ve sıra geldi tadım aşamasına. Hepinizin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha. Dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Umuyorum ki sıkılmadan izleyip tarifi beğendiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli düşüncelerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Başka lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.